Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Burası Edirne Selimiye Camii, tarihlere geçmiş cihan şaheseri, dünyanın en güzel camisi. Şu anda imamın namaz kıldırmış olduğu mihrabın önündeyiz. Bu görünen tarihi çiviler dört yüz elli yıl evvel İznik ve Kütahya'da imal edilmiş. Günümüz iki bin yirmi üç mübarek Ramazan Şerif ayının sekizinci günündeyiz. Bu mübarek aylarda, günlerde, gecelerde evvela Beytullah'ta, Mescid-i Saadet'te ve İslam dünyasındaki bütün camilerde, Müslüman hanelerde, Kur'an kurslarında, zikir dergahlarında, manevi her yuvalarda, derneklerde, müesseselerde yapılan duaları, okunan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Kur'an-ı Kerim'den aşrı şerifleri, zikirleri, şükürleri, tesbihatları, sahur vaktinde seher dualarını cümlesini oruçlarımız dahil Yüce Rabbim kabul buyursun inşallah. Fetekabbeleha rabbuha bikabulün hasenin ayeti kerimenin sırrına mazhar eylesin inşallah. Bu Kur'an-ı Kerimlerden, hatmi şeriflerden, dualardan, ibadetlerden hasıl olan sevabı mübarek Peygamber Efendimizin ruhuna, cümle peygamberler, nebiler, enbiyalar, evliyalar, hak dostları, veliler cümlesinin ruhlarına bağışlıyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Bütün İslam dünyasında kimi kimsesi kalmamış şu mübarek günlerde, gecelerde bir dua okuyup okutacak kimseleri olmamış olan bütün ehli imanın ruhuna bağışladık. Vasıl eyle ya Rabbi. Aziz Peygamberimizin, cümle peygamberlerin ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Şehitlerin, gazilerin ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Hasatan malum olan günlerde, malum olan şehirlerde depremler münasebetiyle şehit olan cümle şehitlerin ruhlarına da bağışlıyoruz. Vasıl eyle. Ya Rabbi, burası Selimiye mihrabı. Asırlardan beri, dört yüz elli yıldan beri bu camide, bu mihrapta nice hak dostları, velileri, kurra hafızları, erenleri, evliyaları, imamları, müezzinleri namaz kıldılar, namaz kıldırdılar. Onların kıldırmış olduğu cümle namazların sevabından da ölülerimizi hisseyab eyle ya Rabbi.
Bu camiyi yapan koca Mimar Sinan'ın ekibinin, padişahın ekibinin dört yüz elli yıldan beri gelen, geçen, konan, göçen cümle misafirlerin, ziyaretçilerin de ölmüşlerin ruhlarına bu duayı YouTube kanalında dinleyen Müslüman kardeşlerimin, vatandaşlarımın da ölmüşlerinin ruhlarına Allah rızası için El Fatiha ma'a salavat.